Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arıza kodu P0744, aralıklı tork konvertörü kavrama devresi hakkında konuşacağız. Bu arıza kodu, otomatik şanzımanlı araçlarda yaygın olarak görülen bir sorunu işaret eder. Bu videoda P0744 arıza kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu ve nasıl giderilebileceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca bu arıza koduyla karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiği konusunda da bilgiler vereceğiz. Eğer otomatik şanzımanlı aracınızda P0744 arıza koduyla karşılaşıyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Bu videoyu izleyerek, aracınızdaki sorunu çözmek için gerekli adımları öğrenebilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. P0744 kodu, otomatik şanzımanlı araçlarda görülen bir arıza kodudur ve aralıklı tork konvertörü kavrama devresi anlamına gelir. Bu kod, tork konvertörünün kavrama devresinde bir sorun olduğunu gösterir. Tork konvertörü, motorun gücünü şanzımana ileten bir parçadır ve kavrama devresi, tork konvertörünün kilitlenmesini ve motor gücünün doğrudan şanzımana aktarılmasını sağlar. P0744 kodunun birçok olası nedeni olabilir. Bunlardan bazıları şunlardır: Tork konvertörünün arızalı olması. Tork konvertörü arızalıysa, kavrama devresi düzgün çalışmayabilir. Tork konvertörü solenoidinin arızalı olması. Tork konvertörü solenoidi, kavrama devresini kontrol eden bir parçadır. Solenoid arızalıysa, kavrama devresi düzgün çalışmayabilir. Şanzıman yağ seviyesinin düşük olması. Şanzıman yağ seviyesi düşükse, tork konvertörü düzgün çalışmayabilir. Şanzıman yağının kirli olması. Şanzıman yağı kirli ise, tork konvertörü düzgün çalışmayabilir. Şanzıman kontrol ünitesinin TCM arızalı olması. TCM, şanzımanı kontrol eden bir parçadır. TCM arızalıysa, tork konvertörü düzgün çalışmayabilir. P0744 kodunun bazı belirtileri şunlardır: Motor devrinin yükselmesi. Araç hızlanmaya çalışırken motor devri yükselebilir ancak araç hızlanmayabilir. Vites geçişlerinde sarsıntı. Vites geçişleri sırasında sarsıntı olabilir. Aşırı yakıt tüketimi. Tork konvertörü düzgün çalışmadığında yakıt tüketimi artabilir. Arıza lambasının yanması. Bazı araçlarda P0744 kodu arıza lambasının yanmasına neden olabilir. P0744 kodunun onarımı, sorunun nedenine bağlıdır.
Sorunun nedenini belirlemek için bir teşhis cihazı kullanılmalıdır. Teşhis cihazı, şanzıman kontrol ünitesinden, TCM, arıza kodlarını okuyabilir ve sorunun nedenini belirlemeye yardımcı olabilir. P0744 kodunun onarımı için yapılabilecek bazı işlemler şunlardır: Tork konvertörünün değiştirilmesi, tork konvertörü arızalıysa değiştirilmesi gerekebilir. Tork konvertörü solenoidinin değiştirilmesi, tork konvertörü solenoidi arızalıysa değiştirilmesi gerekebilir. Şanzıman yağ seviyesinin kontrol edilmesi ve gerekirse tamamlanması, şanzıman yağ seviyesi düşükse tamamlanması gerekebilir. Şanzıman yağının değiştirilmesi, şanzıman yağı kirli ise değiştirilmesi gerekebilir. Şanzıman kontrol ünitesinin TCM değiştirilmesi, TCM arızalıysa değiştirilmesi gerekebilir. P0744 kodunun önlenmesi için yapılabilecek bazı işlemler şunlardır. Şanzıman yağının düzenli olarak değiştirilmesi, şanzıman yağı şanzımanın düzgün çalışması için önemlidir. Şanzıman yağının düzenli olarak değiştirilmesi, tork konvertörünün ve diğer şanzıman parçalarının düzgün çalışmasını sağlar. Şanzıman yağının seviyesinin düzenli olarak kontrol edilmesi, şanzıman yağının seviyesi düşükse tamamlanması gerekebilir. Şanzımanın aşırı yüklenmemesi, şanzıman aşırı yüklenirse tork konvertörüne zarar verebilir. Şanzımanın düzenli olarak bakımı yapılması, şanzımanın düzenli olarak bakımı yapılması, sorunların erken tespit edilmesini ve onarım maliyetlerinin azaltılmasını sağlar. P0744 kodu, otomatik şanzımanlı araçlarda görülen bir arıza kodudur ve aralıklı tork konvertörü kavrama devresi anlamına gelir. Bu kod, tork konvertörünün kavrama devresinde bir sorun olduğunu gösterir. P0744 kodunun birçok olası nedeni olabilir ve onarımı için yapılabilecek bazı işlemler vardır. P0744 kodunun önlenmesi için yapılabilecek bazı işlemler de vardır. P0744 kodu, otomatik şanzımanlı araçlarda görülen bir arıza kodudur ve tork konvertörünün kavrama devresinde bir sorun olduğunu gösterir. Bu kodun en yaygın belirtileri şunlardır: Vites değişimlerinde sarsıntı, araç vites değiştirirken sarsıntılı bir şekilde hareket edebilir. Hızlanma sorunları, araç hızlanmakta zorlanabilir veya ani hızlanma ve yavaşlamalar yaşayabilir. Kayma hissi, araç gaz pedalına basıldığında kayma hissi verebilir. Yüksek yakıt tüketimi, tork konvertörünün arızalı olması yakıt tüketimini artırabilir. Motor arıza lambası, bazı araçlarda P0744 kodu motor arıza lambasının yanmasına neden olabilir. P0744 kodunun teşhis edilmesi için bir OBD tarayıcı cihazı kullanılmalıdır.
Tarayıcı cihazı aracın bilgisayarına bağlanarak arıza kodları okunabilir. P0744 kodu okunduğunda, arızanın kaynağını belirlemek için daha detaylı bir inceleme yapılması gerekir. Bu inceleme şunları içerebilir: Tork konvertörünün kontrolü, tork konvertörünün fiziksel olarak hasar görüp görmediği kontrol edilmelidir. Şanzıman yağ seviyesi ve durumu, şanzıman yağ seviyesi ve durumu kontrol edilmelidir. Yağ seviyesi düşük veya yağ kirli ise, bu arızaya neden olabilir. Şanzıman sensörlerinin kontrolü, şanzıman sensörlerinin doğru çalışıp çalışmadığı kontrol edilmelidir. Sensörlerden gelen hatalı bilgiler arızaya neden olabilir. Elektrik bağlantılarının kontrolü, tork konvertörünün elektrik bağlantılarının sağlam olup olmadığı kontrol edilmelidir. Gevşek veya hasarlı bağlantılar arızaya neden olabilir. P0744 kodunun düzeltilmesi için arızanın kaynağına bağlı olarak farklı işlemler yapılması gerekebilir. Bazı durumlarda arıza basit bir işlemle düzeltilebilirken, bazı durumlarda ise şanzımanın komple değiştirilmesi gerekebilir. P0744 kodunun düzeltilmesi için yapılabilecek işlemler şunlardır: Şanzıman yağ değişimi, şanzıman yağ kirli veya seviyesi düşük ise yağ değişimi yapılarak arıza giderilebilir. Tork konvertörünün değişimi, tork konvertörü hasarlı ise değiştirilmesi gerekecektir. Şanzıman sensörlerinin değişimi, şanzıman sensörlerinden biri arızalı ise değiştirilmesi gerekecektir. Elektrik bağlantılarının onarımı, gevşek veya hasarlı elektrik bağlantıları onarılmalıdır. Şanzımanın komple değişimi, bazı durumlarda şanzımanın komple değiştirilmesi gerekebilir. P0744 kodunun düzeltilmesi için gerekli işlemler, arızanın kaynağına bağlı olarak değişebilir. Bu nedenle, arızanın teşhis edilmesi için bir uzmana başvurmanız önerilir.